Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem.
Merhaba.
Bugün Serdar'ın daha rahat olmasını ümit ediyorum.
İnşallah.
Evet, bugün sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Videosu çekeceğiz. Hemen videoya geçelim.
Tamam.
Telefonumu alıyorum. Girelim Instagram'a. Saat geçmedi değil mi? Geçmedi. Tamam. Şimdi ilk soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Evet.
En sevdiğiniz yemek?
Benim en sevdiğim yemek seninle beraber yoğurtlu makarna.
<laughs> Yoğurtlu makarna.
Aynen.
Seninle beraber derken beni de mi yiyecek?
Hayır, seninle beraber işte yoğurtlu makarna. Ha, sen de onu seviyorsun ya.
Ya ben de seviyorum yoğurtlu makarna ama en sevdiğim yemek yoğurtlu makarna değil benim.
Beraber sevdiğimiz o.
Tamam, senin en sevdiğin yemek?
Mantı.
Mantı. Benim en sevdiğim yemek et sote. Geçiyorum. Sizin şarkınız.
Neydi o <laughs> şarkı?
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben de adını unuttum.
Tabii canım.
Gerçekten unuttum. Dur, neydi?
Ben bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Bu ne rezillik.
Hayır biliyorum ya. Bir dakika. Biliyorum.
Bakacaksın bir de ha şarkıya.
Bir dakika, bakacağım şarkıya.
Hatırlamıyorsun.
Aşkım neydi?
Ben bilmiyorum, hatırlayamadım ben.
Evet, buldum.
Uzun uğraşlar sonucunda ikimiz de bilmiyormuşuz.
<laughs> Hayır ya, şarkıyı biliyorum ama bir anda adını unuttum.
Tamam.
Özdemir Erdoğan, Bana Ellerini Ver. Azıcık dinleyelim.
Nasıl bizim şarkımız anlamıyorum hiç. Ne sen hatırlıyorsun ne ben hatırlıyorum.
Ya ama unuttum bir an.
Tamam.
Geçtim. Dönüyorum sorulara. Serdar abinin en pis huyu nedir? Böyle hiç hoşlanmadığın.
Ne? Söyle bakalım ben de bileyim.
Kamera fobisi.
Başka yok mu?
Evet, kamera fobin.
Sadece bu mu?
Yani Serdar hiçbir şekilde saçı bozuksa fotoğraf çekilmez, üstü güzel değilse fotoğraf çekilmez. Videoyu geçtim yani, fotoğraftan bahsediyorum. Asla. Anca Serdar'ın böyle kendini o gün böyle çok yakışıklı hissetmesi gerekiyor ki.
Niye ya?
Evet öylesin.
Bugün hiç öyle hissetmiyorum mesela. Ama çekiyoruz.
Bugün ben seni zorladım çünkü.
Evet.
Geçiyorum. Biri günlük vlog demiş ama soruyu yanlış anlamış sanırım. Onu da geçiyorum. Eşinle en zıt özellikleriniz nedir? En zıt özellikleriniz. Söyle bakayım.
Senin kamera tutkun, benim de kamera tutkumun olmaması. En zıt bence o.
Ne alaka ya?
Ben her sabah sinirleniyorum sana. Her sabah arabada kamera açıyorsun.
Ha, fotoğraf çekinmek.
İyice kafayı yedin diyorum hatta sana.
Fotoğraf manyağı oldun diyorum. Hastasın diyorum sen.
Allah aşkına.
Tedavi gör diyorum.
<laughs> Allah aşkına.
Evet.
Instagram'ıma girip bir bakın bakayım kaç tane fotoğrafım var.
Ya ne alaka? Sürekli hikaye atan kim?
Abartma istersen. Yo, sürekli atmıyorum.
Sen sürekli atıyorsun. Neyse tartışmayalım.
Abartma.
Burada kavga etmeyelim insanların içinde.
Abartıyorsun. <laughs> Geçiyorum. Evlendikten sonra neler değişti? İyi veya kötü?
Evlendikten sonra neler değişti? İyi veya kötü.
Bence kötü bir şey değişmedi.
İyi olarak her gün beraberiz yani.
Evet.
Sonuçta evlenmeden önce buluşma derdi bilmem ne.
Aynen.
Sevgililik kötü yani. Evlilik daha iyi.
Sevgililik kötü değil tabii ki.
<laughs> Ya o da iyi de evlilik daha da iyi.
Tabii ki, aynen. Evet, geçtim. İlişkiniz süresinde ikiniz arasında yaşanan en zorlu süreç nedir?
Zorlu'ya gitmiştim Mahmut Orhan konserine. O zaman bir sıkıntı yaşamıştık bayağı. O süreci biraz yanlış anlaşılma oldu, evet.
Bir yanlış anlaşılma olmuştu aramızda. Evlenme teklifinden bir gün önce bir tartışma, evet, bir gün önceydi.
Bir gün önce miydi o? Ben hiç hatırlamıyorum bak.
Bir tartışma yaşamıştık.
Esnedim.
Fark ettim.
Evet.
Bir tartışma yaşamıştık. O yani aramızdaki en kötü olay odur.
Bu esneme bitse de gitsek. <laughs> O esnemesiydi.
Yorumlarda şuna bir şeyler yazar mısınız? Geçiyorum yeni soruya.
Evet.
Yaşlarınız. Ben 24, Serdar 32.
24 ne zaman oldun ya?
Eylül'de 23 bitti yani 24'e girdim.
<laughs>
Yani 23 mü diyorsunuz artık 24 mü diyorsunuz öyle. 23'ü doldurdum, 24'e girdim.
Sen 23'sün.
Tamam, sen de 32'sin.
Sen bence doğum tarihini söyle daha iyi olur.
98'liyim.
Ben de 89'luyum. Aramızda 9 yaş var.
9 yaş var. Tamam.
Evet.
Hiç aldatma anlamında birbirinizden şüphelendiniz mi? Aldatma anlamında şüphelenmedim.
Ben de şüphelenmedim.
Evet. Keşke dediğiniz bir şey.
Ben keşke şuna diyorum. Keşke pandemiden önce evli olsaydık. Çünkü pandemi süreci bizi çok yordu.
Zorladı, yordu.
İşte düğün 3 kere ertelendi. Ondan sonra nişan ertelendi. Bir dünya dert. Düğün olacak mı, olmayacak mı? Keşke pandemi olmadan önce evlenseydik diyorum her zaman.
Evet, bence de katılıyorum. Geçiyorum. Sevgili olduktan ne kadar süre sonra evlendiniz? 2 sene sonra evlendik.
Evet.
Sevgili olduktan 2 sene sonra. Yani nikahımız 2 sene bir hafta sonra oldu.
Aynen.
Düğünümüz de yani 2 sene 2 ay sonra falan oldu. Nikahı erken kıymıştık.
Birbirinizin rehbere ne diye kaydettiniz? Kocişim yazıyor bende. Yok hayır hayır kociş yazıyor pardon.
Ben evet, sende kociş yazıyor. Bende de Ela gözlüm yazıyor.
Evet.
Bende Ela gözlüm yazıyor.
Bunu da geçtim. Nerede kaldı?
Birbirinizi telefonu ne diye kaydettiniz?
Rehbere tamam. Kıskanç mısınız? Değiliz.
Evet, değilim.
Ben de değilim.
Sen kıskançsın ya. Of of. Bari yalan söyleme ya.
<laughs> Değilim.
Aşırı kıskanç. Evet.
Aşırı kıskanç mıyım?
Evet.
Hiç de bile değilim.
Hı hı.
Hayır kıskanç değilim. Şu anda kendisi yalan söylüyor.
Tamam, değilsin. Geçelim.
Birbirinizin en sevdiği huyu. Söyle bakayım.
En sevdiğim huyun.
Evet. Ben söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Anlayışlı ve sakin bir insan olması. Alttan alan bir yapısı var.
Benim de en sevdiğim huyum.
Huyu benim huyum.
Huyun.
<laughs> Bu ne ya? Yok mu sevdiğim huyun?
Ben hayır birçok huyunu seviyorum da ben daha güzel bir şey söylemek istiyorum. Senin gibi çok sade yani seninki anlayışlı bilmem ne.
Söyle bakayım ne söyleyeceksin?
Ben en çok sevdiğin huyum.
Şuralara bir soru işareti bırakalım.
Evet. Biraz düşünmem lazım diyeceğim. Aslında hayır, düşünmek değil de söyleyeceğim şeyi biliyorum ama nasıl söyleyeceğime karar veremedim.
Hayır ya söyle. Söyle. Merak ettim.
Hmm.
A few moments later.
En çok sevdiğin huyum, yani huyun, senin en çok sevdiğin huyun söylüyorum.
Huyum. <laughs> Evet söyle artık.
Beni çok sevdiğini düşünmem. Çok hoşuma gidiyor. Bu.
Yani sana sevgimi gösterebilmem.
Evet, evet, evet. Aynen o.
Tamam. Geçiyorum. En sevdiğiniz renk. Benim en sevdiğim renk siyah.
Benimki de turkuaz mavisi.
Turkuaz mavisi. Turkuazın başka şeyi yok. Turkuaz pembesi diye bir şey yok yani.
Ya neyse işte turkuaz mavi yani. Öyle demek istiyorum.
<laughs> Tamam.
Koyu mavi değil, bilmem kapalı öyle. Ben turkuaz mavi demek istiyorum.
Tamam, mavi de değil.
Turkuaz mavi işte.
<laughs> Turkuaz yani. <laughs> Tamam geçtim. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Ben Galatasaray.
Ben de Fenerbahçe.
O küçük takım, ben büyük takım.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Bunu da geçtim. Çocuğunuz olsa cinsiyetini ne istersiniz? Beraber söyleyelim.
Kız.
Beraber söyleyelim <laughs> demiştim. Kız isteriz.
Bana ne söyleseydin.
<laughs> Hanginiz daha sakin?
Tabii ki benim.
Serdar daha sakin.
Bu çingene.
<laughs>
Yani çingeneler de yanlış anlamasın tabii. Latife yapıyoruz yani.
Çingeneler size ne dedi?
Yok ya, o anlamda söylemedim ben.
<laughs> Tamam.
Cadı anlamında yani.
Cadılar yanlış anlamasın. <laughs> Burcunuz. Benim burcunuz deyince niye düşündüm?
Benimki ikizler.
Benimki de Başak. Yükselenim Aslan. Serdar'ın da yükseleni Boğa. Evde kimin sözü geçer? Son sorumuz. Fight.
Tabii ki benimki.
<laughs> Ne?
Evet.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hayır.
Tabii canım.
<laughs> Arkadaşlar evde benim sözüm geçiyor.
Tabii tabii.
Bunu yakınlarımıza sorabilirsiniz. Hatta yakınlarımız yorumlara bıraksın da bizi tanımayan insanlar görsün evde kimin sözü geçiyormuş.
Ha, tamam. Görsünler. Aynen.
Yorumlardan anlayabilirsiniz. Lütfen bizi tanıyan insanlar yorumlara ki evde kimin sözü geçtiğini yazın.
Şimdi videoda saçını başını mı yollayayım yani?
<laughs> Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde videolar devam etsin Serdar'la beraber diyorsanız lütfen bunu yorumlarda yazın ki hep birlikte Serdar'ı ikna edelim videolara.
Arkadaşlar bu cadıyı izlemek istiyorsanız <laughs> beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Of yeter, kapatalım artık, gülmekten karnım ağrıdı arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.